Mikrocerrahi konusunda. Cerrahpaşa'da çalışan benim çocukluk arkadaşım var. Hani biz sizi ister istemez çocuk olduğunuz için arada orada bir arkadaşın referansıyla geldik.
Öyle bulduk. Yine geldiniz. Peki siz doğduğu zaman hiç biliyor muydunuz?
Evet.
Yani doğum öncesi hiç saymışlar mı parmaklarını?
Yok, doğum öncesi hiçbir şey söylemediler. Fakat doğumdan sonra işte yeni doğan hocası geldi, dedi ki telaşlanmayın, ben bir şey göstereceğim. Sağ ayağında iki tane serçe parmak vardı bitişik şekilde. Akabinde bazı yani dönem dönem periyotlar bazında kontrole geldik. Bazı farklı doktorlarda. Yani hepsinin dediği hangi parmak gelişecek ona göre almaya karar vereceğiz vesaire. Her gittiğimizde öyle dendi. Hatta bir hoca vardı. Şey dedi, o da profesör bir hoca, belki tanıyorsunuzdur. Muhakkak. Yani kendisi dedi ki hiç yapmasak da olur. Ama bu sefer de çocuk rahatsız. Bir de ya hocam zaten biz bunlar harcadığımız ayakkabı parasıyla.
Ha, ayakkabı giymesi biraz sorun oluyordu.
<laughs>
<laughs> Evet, biraz şey topla oynuyoruz galiba.
Ya iki, tabii tabii 2 hafta bir de çocuk da rahatsız oldu.
Top oynamasını engelliyor muydu Aslan?
Efendim?
Top oynamanı engelliyor muydu parmağın?
Yok, engellemiyordu ama ayakkabı giymeyi çok
Ayakkabı giymiyor.
Ama ayakkabısını çıkartıyordu.
Ha, ha.
Mesela dinlenmesi için. Özellikle basket kursuna gittiğinde mesela sonrasında arada kalacaksak bir maç vesaire izleyeceksek ayakkabısını çıkartıyordu.
O beşinci parmak tabii bir hatta iki ayakkabı alıyorsunuzdur.
Sıktığı için. Tabii.
Birisi büyük, birisi küçük.
Yani öyle yapıyoruz. Hani Decathlon'da biraz el hileleriyle falan <laughs> hani böyle kendimiz self servis yaptığımız yerlerde yapabiliyoruz ama çünkü ayrı ayrı satmıyorlar.
<laughs> Evet ya. Yani onu da kaçak <laughs> yaptınız.
Yani sonrasında çok rahatsız olunca size başvurduk.
Yani pek aslında biz de birazcık daha büyümesi tamamlansın mı diye bir ilk önce düşündük ama artık top oynamasını falan çok rahatsız ettiğini duyunca çok fazla şey yapmıyor.
Evet, evet.
Biraz çünkü tam büyüme kıkırdağının kenarındaydı yani şey.
Evet, evet.
Biraz öyle sıkıntımız var. Bu kadar yaşa kadar beklemişsiniz, azıcık daha bekleyin diye.
Az daha bekleyelim diye.
Ha, yani ama işte bekleyemedik. Onu yaptık. Şey aslında biz daha çok çocukluk çağında yapmak istiyoruz. Yani hani bir yaştan önce birazcık daha gelişimi daha şey az etkilenirken yapmak istiyoruz ama yaş büyüdükçe de <laughs> yapılıyor sonuçta.
Tamam. Evet.
Şu an kaçıncı ay oldu ameliyattan sonra?
Hmm. Şu an 6. hafta sonundayız.
Altıncı hafta. Yürümeye ne zaman başladı?
19 Ocak. Yürümeye şöyle siz hani tedbiren biraz daha geç başlayın dediniz.
Pansuman sonrası yani dördüncü hafta itibariyle tam yürüyordu, öyle söyleyeyim.
Tam gidiyordu.
Dördüncü hafta itibariyle hatta okula gidiyordu.
Okula gidiyordu. Peki şu anda koşmaya falan başladın mı Aslan?
Koşuyor koşuyor.
Koşmaya hiçbir sıkıntın var mı? Eski ayakkabı sıkıntıların kaldı mı?
Hayır, kalmadı.
Yani ayakkabıyı daha rahat giymeye başladın mı?
Evet.
Geçmiş olsun. Ya birazcık daha top oynama sürecimiz var. Bir 3-6 ay.
Tamam hocam. Yani tamam.
Birazcık daha dikkat edelim ama 6. ayda başlarız artık top oynamaya.
Başlarız inşallah. Ve o da kurtulmuş olur hani yaza dinamik bir şekilde girer.
Geçmiş. Bence de biraz inşallah ileride bir futbolcu olur, belki bizi anar.
Sahalara geri döner Çınar.
Biz de bu videoyu gösteririz inşallah.
Vallahi biz <laughs> yok yok hocam, hep anlıyoruz. Teşekkür ediyoruz, ilgilendiniz. Ekibiniz de sağ olsunlar öncesinde. WhatsApp kanalıyla genelde bilgi vermiyorlar ama yeterince bilgi verildi. Randevuya çağrıldı. Akabinde de olumlu bir ameliyat sonrası.
WhatsApp'tan aslında biz bayağı bir hastayla bağlantı kuruyoruz ama yani hani yoğunluk dolayısıyla bazen gecikiyor.
Hı hı. Yok, çok hızlı dönüş yaptılar.
İnsanlar da çok sinirleniyor bazen ya, her an burada başında olamayız çünkü çok yoğun çalışıyoruz.
Tabii yani ameliyat sonrasında poliklinik kontroller derken işiniz yok.
Olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz. Tabii tabii.
Ama biz teşekkür ederiz.
İnşallah yani her şey yolunda gider.
Çok sağ olun hocam.
Başka sorun çıkmaz.
İnşallah.
Ama yani bence iş bitti gibi. Her şey yolunda. Geçmiş olsun aslan.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Geçmiş olsun.